Yılmaz Bey, yine muhteşem bir esere imza atmışsınız. Geçtiğimiz hafta e, buradaydım. Kitabın bana ulaşacağı anı böyle hızla çekerek nasıl bindim vapura ve e, Kadıköy'e geldim bilmiyorum. Ve o gece kitabı bitirdim. Az önce de ifade ettiğim gibi zaman zaman e, duygulanarak gözyaşları içerisinde ama çokça da umutla okudum. Özellikle içinden geçtiğimiz şu süreçte çok değerli bir katkı olmuş. E, boşuna Türkiye'nin en çok okunan yazarı demiyoruz sevgili dostlar. E, çünkü Yılmaz Bey'in yazılarını merakla bekliyoruz.
Ay, çok teşekkür ederim.
Kitaplarını daha da merakla bekliyoruz. Ve müthiş bir bizler için de beslenme kaynağı oluyor. Yılmaz Bey, öncelikle kaleminize sağlık.
Çok çok teşekkür ederim, eee, Tuğba. Eee, yani, eee, umarım beğenmişsinizdir, öyle söyleyeyim.
Çok beğendim Yılmaz Bey. Ayrıca bir teşekkürüm daha var. Üçleme'nin ilk kitabı çıktığında Mustafa Kemal ilk kez o yayını birlikte gerçekleştirmiştik. Yıl iki bin on sekizdi.
Evet.
Benim için unutulmaz bir andı. Ee, ömür boyu da unutamayacağım bir program olmuştu. İkinci kitap iki bin yirmi Son Cüret. Biraz da pandemiye denk gelmişti. Bir araya gelememiştik ama üçün, üçüncü kitap e, Anka Kuşu çok çok özel oldu.
Evet.
Bilmiyorum sonlar hep özel midir ama ben şöyle göstereceğim, bakın hepsi elimde. Mustafa Kemal, Son Cüret <laughs> ve özür diliyorum izleyicilerimizden. Siz benim gibi okumayın lütfen, böyle tarumar etmeyin kitapları.
<chuckles>
<laughs> Yılmaz Bey, sizden de elbette özür diliyorum bu şekilde okuduğum için kitapları. <laughs>
Var olun. Kitap dediğin zaten çizerek altı okunur. Eee, o yüzden aksine, eee, çok mutlu oluyorum, onur duyuyorum.
Yılmaz Bey, kitapla başlayalım mı? Uygun mu sizin için?
Tabii, memnuniyetle.
Şimdi Birinci Dünya Savaşı, ardından İstiklal Savaşı, her şeyini yitirmiş e, bir millet ama bağımsızlığını ve onurunu kurtaran bir ülkenin aynı zamanda idealist, liyakat sahibi insanlarla on beş yılda, o cumhuriyetin ilk on beş yılında nasıl küllerinden e, doğduğunu, ayağa kalktığını anlatıyor bu kitap. Şimdi Türkiye'ye dönüp baktığımız zaman pek çok alanda e, problemler gö- görüyoruz. Diplomatik açıdan, e, dış politikada, e, iç siyasette, özellikle ekonomide öyle e, bir kalkınma mucizesi yaratmış ki Cumhuriyet. Bunu bu kitapta da çok yalın bir şekilde görüyoruz. E, yapılan projeler, o ilk on beş yıldaki e, kadrolaşma. Siz aslında benim anladığım e, bu kitapta, Anka Kuşu'nda özellikle e, hani Mustafa Kemal'i öne çıkarmaktan ziyade onun kurduğu cumhuriyetteki kadrolaşmayı, görev alan kadroların niteliğini de öne çıkarmışsınız. Doğru mudur Yılmaz?
Evet, kesinlikle e, öyle Tuğba. Çünkü e, yani e, tarihin e, tanık olduğu en büyük lidere sahibiz, Mustafa Kemal Atatürk'e, ama e, samimiyetle söylüyorum ki yani dünya tarihini okuyan herkes bunu teslim edecektir. E, dünyanın e, gelmiş geçmiş e, en e, yüksek sıçramasına, e, en ciddi e, devrim sürecine imza atmış olağanüstü bir kadro var. E, bu kadro yani e, çok e, dünyada onu eşsiz yapan bir başka daha özellik. E, önce e, Kuvayi Milliye kadroları içerisinde e, milli mücadele e, yürüterek önce bu toprakları vatan yapıyorlar. Daha sonra o sıfırdan kurdukları vatanı bir ulus devlet haline getiriyor. <laughs> Dünyada böyle bir devrim kadrosu e, tarihte yok e, ve maalesef e, e, bunu unutturmak için e, Türkiye'de özel bir çaba harcanmış. Özellikle altmışlı yıllardan itibaren e, Türk gençliğine bir takım akımlar, e, bir takım e, ideolojiler e, pompalanmış. E, mesela e, bugün e, Che Guevara'nın hayatını, işte Mao'nun hayatını, <laughs> Lenin'in hayatını ezbere bilen, ki bilinmesi de lazım, e, ama e, kendi devrimcilerinden e, haberi olmayan nesiller yetiştirilmiş. İşte e, köy enstitüsünden haberi olmayan, merdiven altı tarikatlarda eğitilen e, zır cahil kadrolar e, yetiştirilmiş. Yani bir sihirli elin e, kendi yaptıklarımızı, kendi tarihimizi, kendi devrimlerimizi unutmamız, öğrenmememiz için bir çaba e, harcamış. E, ben doğrusu e, bir gazeteci, eli kalem tutan bir insan olarak e, e, buna bir nebze olsun katkı sağlayabilmek için e, on dört sene e, bu üç kitaba çalıştım.
Yılmaz Bey, kitabınızı e, Mustafa Necati'ye ithaf ediyorsunuz.
Evet.
Mustafa Necati kimdir? E, sizden dinleyelim isterseniz. Bilmeyenler için, bilenler elbette biliyorlar. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde çok önemli bir isim.
Yani bir kere tabii beni Mustafa Necati'ye bağlayan e, ekstra özellikler var. E, ben bir İzmirliyim. E, e, büyük bir tesadüf eseri, çok onur verici bir şekilde Mustafa Necati Bey İlkokulu mezunuyum.
Hı hı.
İzmir Hatay'da Mustafa Necati Bey İlkokulu mezunuyum. Hatay diye bir semti var İzmir'in. Henüz Hatay şehri Türk topraklarında değilken, Türkiye'ye ait değilken Cumhuriyete kuran vizyon İzmir'e Hatay diye semt kurmuş. Ben o Hatay semtinin çocuğuyum. Kahramanlarda dünyaya geldim, Hatay'da büyüdüm. Mustafa Necati Bey İlkokulu'nda okudum. İzmir Atatürk Lisesi'nden mezun oldum. Mustafa Necati Bey İzmir Atatürk Lisesi'nin de öğretmenidir aynı zamanda. Edebiyat öğretmenidir. Biz diğer öğretmenlerimiz gibi Mustafa Necati Bey'in izinden yürüyen öğrencileriz. Ve günümüzde bu Kuvayi Milliye kahramanını, yani şöyle tarif edeyim, İzmir on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda işgal ediliyor. on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Mustafa Kemal Samsun'a gitmek üzere İstanbul'dan Bandırma vapuruna biniyor. Bundan bir gece önce, yani İzmir'in işgalinden bir gece önce on dört Mayıs'ta Mustafa Necati Bey'in önderliğinde Cumhuriyet tarihinin ilk direniş mitingi İzmir'de yapılıyor. Mustafa Necati Bey o direniş mitingine e, kürsüye konuşmacı olarak çıkıyor ve tarihte ilk kez milli mücadelenin, Kuvayi Milliye'nin alameti farikası kalpakla çıkıyor. Bir sivil öğretmen olmasına rağmen kalpakla çıkıyor ve diyor ki, çok kısa özetlemek gerekirse, ne zaman düşünsem gerçekten gözlerim doluyor ve e, tüylerim diken diken oluyor. E, teslim olmayacağız özetle. Ve bu olmayan ruh, e, Kuvayi Milliye'nin çekirdek kadrosunda yer alan Mustafa Necati ve arkadaşları Mustafa Kemal'in önderliğinde bize bu devleti armağan ediyorlar. Bugün maalesef A K P iktidarında Mustafa Necati Bey'in ismini silip Mustafa Necati Bey adı verilen binaları yıkıp yerine tarikatçıların isimlerini vermeye kalkıyor. Biz Mustafa Kemal'in öğrencileri olarak buna izin vermeyeceğiz. Bu yüzden ben bu kitabı değerli öğretmenimiz Mustafa Necati Bey'e adadım.